Merhaba, bugün günlerden on üç Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi. Bildiğiniz üzere dün üç ayrı videoda bugün yapılacak Bursa koşularının tamamı ile ilgili analizlerimizi sizlerle paylaşmıştık. İlgili videoların linklerini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu videoyu da yine Bursa koşuları için A G F rakamları bir miktar netleştikten sonra çekeceğimizi duyurmuştum. Ana sayfadan görüyorsunuz uygulamamızın son yenileme saati on elli. Bu vesileyle dergiyi yenile butonunu sık sık kullanmanızı tavsiye edeceğim. Pist değişikliği, jokey değişikliği, koşudan çıkan atlar, buna bağlı olarak tahminlerdeki değişiklikler de sizlere güncel olarak gelecektir. Sistemimiz yirmi dakikada bir güncelleme yapmaktadır. Siz de değerlendirme yapacağınız zaman bu yenile butonunu lütfen kullanın. Evet, bugün şartlı bir koşular var. Dolayısıyla jokey, antrenör ve sahip bilgileri dışında elimize bir de idman bilgileri oluyor bu koşular için. Tahmini diğer koşulara nazaran daha zor koşu türü bu tip koşular. Atların daha önce hiçbir koşusu yok. Biz dün iki tane kurgu hazırlamıştık. Bunlardan birinci altılı ganyan için olanını açıyorum ve birinci koşuya geliyorum. Bu koşuya birçok at yazmıştık ancak öncelikli olarak değerlendirdiğimiz at dört numaralı Helocan'dı. Hemen bakalım. Bu at da A G F'nin ikinci atı. A G F'de birinci at olarak üç numaralı Güçlü Çınar ve yedi numaralı Pınar Abla var. Pınar Abla'yı biz favorilerimize almıştık. Sebebi de idman bilgilerinin dışında jokey'in puanı ve kategorisiydi. Güçlü Pınar'a gelecek olursak idman dereceleri Mayıs ayının başındaki sıfır yirmi yedi ile iyi derecelerden birisi ama çok zaman önce olduğunu söylemiştik. Ve yine Güçlü Pınar'ın jokey puanı ve kategorisi fena değil. Ancak biz dün Güçlü Pınar'ın e, sürprizlerde olacağını belirtmiştik. Aslında e, ilginç bir durumda ekürüsü Kademova ile ilgiliydi. Hatırlayacağınız üzere idmanlarda koşuda binecek jokey ile çalışmış. E, ancak dereceleri de çok başarılı olmamakla beraber koşunun da geçmiş değerlendirmeler arasından en başarısız, başarısız demeyelim de en zayıf jokeyi olarak gözüküyor. Onu da jokeyin üzerine, jokey değerlerinin üzerine tıkladığınızda görüyorsunuz. Daha önce hiç birinciliği yok. Bir kere yüzde bir oranında daha doğrusu ikincilik almış. yüzde yedi oranında üçüncülük almış ve diğer bilgileri bu son yetmiş beş koşusu, daha fazla koşusu yok. Güçlü Çınar'ı favoriye eklemek bu minvalde düşünülebilir. E, bu tip koşularda e, dün de belirtmiştim. A G F'nin birinciyi üstte ortada görüyorsunuz. Daha önce yüz on sekiz benzeri koşu türünde.
yüzde otuzunu birinciden bilmiş, yüzde elli dördünü bir ve ikiden bilmiş. Dolayısıyla Güçlü Çınar burada favori olarak bu çerçevede değerlendirilebilir. Diğer atlara da baktığınızda Tulpar'la uyuşmayan atlar göreceksiniz. Mesela Miss Eda'yı biz bizlere koymuştuk daha fazla favori yazarak. Ama işte yalnız ben bir numaralı Beyaz Gül bizim de favorilerimizde. iki numaralı Fidan Kızı'nı da sürprize koymuştuk. Tabii ki bizim favorilerimizden kastım bir kurgu yaparken Tulpar Kuponcu'nun bize tasarruflu kuponlar oluşturması için seçtiğimiz favorileri de söylüyor. Sistem bire göre oyun yaparken bakın ilk koşuda birçok favori daha az sürpriz yazdık. Güçlü Çınar tercihini size bırakarak ben onu gene sürprizlerimde tutacağım. iki numaralı koşuya geldiğimizde koşu cinsi ve koşu grubunda Sadi Şah bizim ilk atımızdı. A G F'ye bakacak olursak da Sadi Şah'ın yine ilk atı olduğunu görüyoruz. Açıklamaları dünkü videolarımızda var detaylı olarak. Burada şunun altını çizeyim. Koşu cinsi koşu grubu tahminlerinde birinci at olup aynı zamanda A G F'nin de birinci atı olan bir atın birinci gelme olasılığı oldukça yüksek. Çünkü birçok yerden bu atla ilgili pozitif bir değerlendirme almış oluyoruz. Bu durumda dilerseniz bu ayağa sürprizler de yazmaksızın kurguda tek atarak geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan üç liraya düşüyor. dört yüz yetmiş dört liradan. Ee, bu bir tercih. Günün bitiminde bu varyasyonları da değerlendiririz. Bildiğiniz üzere bu videolarımız sadece analiz videoları, kurgu videoları değil. Kuponcu kurgusunun nasıl yapılacağı ile ilgili videolarımızı yaptığımızda daha detaylı bu kurgu üzerine kafa yoruyoruz. Üçüncü koşuya geldim. Koşu cinsi ve koşu grubunda sekiz numaralı at Tokface bizim birinci atımız. A G F'ye baktığımda da birinci at olarak gözüküyor. Fakat banko at demek çok güç. Dün değerlendirmelerini yapmıştım. Panoda da gördüğünüz derece, atın kategorisi, form puanı bakımından dört numaralı ve beş numaralı atların da alternatif olabileceğini söylemiştim. Ayrıca yukarıda yine ortada A G F'nin daha önce benzer iki yüz doksan dört koşusunda yüzde yirmi dokuzu birinciden, yüzde kırk dokuzu ikinciden, bir ve ikiden bildiğini gören değeri görüyorsunuz. Bu dolayısıyla bu ayakta ikinci ya da üçüncü atında gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor ki sağ üst köşede yine baktığınızda yapay zeka koşuyu sürprize açık olarak bildirmiş. Dolayısıyla bu ayakta tek geçmek çok sağlıklı olmayabilir kanaatindeyim. Son karar sizin. Dördüncü koşuya geldim. beş numaralı Hüma Hatun bizim her iki tahmin cinsinde de e, favori atımızdı. E, zaman zaman hatırlatıyorum. Koşu cinsi daha geniş bir havuzu kapsıyor. Koşu grubu daha dar bir havuzu kapsıyor. Bu yüzden bu tahminlerin her ikisi birbirinin sağlaması olarak yapay zeka tarafından hesaplattırdığımız tahmin türleri. Her ikisinde de ortak bir birinci varsa bunu oldukça önemsemenizi tavsiye ederim. Burada A G F ile örtüşmemiş bu at. Gördüğünüz üzere dereceleri Hüma Hatun oldukça iyi. Yine bu tip koşular için A G F'nin yüzde kırk üç birinciden bilme oranı çok yüksek, yüzde yetmiş bir ya da ikiden. Dolayısıyla siz arzu ederseniz kupon yapınıza bağlı olarak bir numaralı atı favorilerinize alabilirsiniz. Ancak ben bu ayakta kupon kurgu tutarını yükseltmemek adına, biliyorsunuz bu kurguyu bir kabaca yaklaşımla yapıyorum. Çok detaylı çalışmadık ama bu ayakta sürpriz gelmesi durumuna bakın dördüncü koşuda diğer iki atla hazırlıklıyım. Eğer aşağıdaki beş ayaktaki sürprizlerden biri gelecek ve o da bu ayakta olacaksa bu olasılığı hala koruyorum. Dolayısıyla Hüma Hatun'u doğrudan tek atmış değilim. Ama ikinci koşudaki Sadişah tek atılabilir. Bunu da sizin değerlendirmenize bırak. Beşinci koşudayız. Koşu cinsi ve A G F tahminlerini kıyasladığımızda bir farklılık görüyoruz. A G F bizim ikinci atımızı bu saat itibariyle ilk at olarak veriyor. yedi numaralı Hızlı Pınar A G F'nin ikinci atı, atı dört numaralı Eküri Doğan'ın Ateşi de üçüncü at. Keza bu atların hepsi bizim favorilerimize yer alıyor. Burada şartlı bir koşu olması sebebiyle birçok nedenden ötürü çok at yazmak faydalı olabilir kanaatindeyim. Dolayısıyla herhangi bir at eksiltme yapmaya gerek görmüyorum. Altının son koşusu, birinci altının son koşusunda hemen tahminlere bakalım. Koşu cinsi ve koşu grubunda üç numaralı Powerbank bizim favorimiz olduğu gibi A G F'nin de ilk atı. Dolayısıyla bu atı muhafaza etmekte fayda var. Burada A G F ile farklılık gösteren ikinci ve üçüncü atlarımız bir numaralı ve yedi numaralı atlar A G F'de iki ve üçü yer alırken bizim tahminlerimizde sadece sürprizlerde yer buluyor. Dün değerlendirmemi yapmıştım bu atlarla ilgili. Özellikle bir numaralı atın jokey handikapı çok belirgin olarak gözüküyor burada da kırmızıyla işaretli. Evet, yedi numaralı Zilyonsan jokeyinin puanı ve kategorisiyle oldukça e, iddialı. Ancak daha önceki derecelerine baktığınızda uyarlanmış olarak bir on dört altmış üç son iki koşu içerisinde neredeyse iki saniyeden iki buçuk saniye kadar geride kalıyor diğer atlardan. E, son dört koşudaki derecesi de iki saniye kadar, yine bir ya da iki saniye kadar atına göre geride kalıyor. Dolayısıyla favoriyi almak için somut bir şey göremiyorum. Olası sürprizimiz bu ayakta gelirse bizim kurgumuz yine buna hazırlıklı. Değerlendirme sizindir. İkinci altının üçüncü koşusu. Oradan da hemen o kurguma geçip işaretlerimi de beraber görebilelim. Burada yedinci koşuda dört numaralı Akgün, her iki koşu türünde de bizim bir ve ikinci sıradaki atlarımızda A G F'nin de ilk atı. Bizim Red Luck koşu cinsinde sürprizde olmakla beraber aynı şekilde koşu grubunda da dün yaptığımız değerlendirmede hatırlarsanız derecelerinden dolayı ve kategorisinden dolayı onu favori olarak not etmiştik. Aynı şekilde Tulpar'ın da dört ve altı önerisi noktasında bu at Tulpar'ın da favorilerinden. Burada gördüğünüz gibi koşu cinsinde ikinci ve üçüncü at üç ve dokuz numaralı atlar. Koşu grubunda dört ve altı. Fakat Tulpar'ın altı numarayı vermesinin hesaplama sistemi sadece bu iki kriteri göz önüne alıyor olmaması. Başka değerlendirmeler de yapıyor ve öneri getirirken buradaki sıralamanın dışında bir, bu örnekte de olduğu gibi bize sunabiliyor. Bunu destekleyecek de birçok bilgi burada var zaten. Bunları da görüyorsunuz. Burada bu atla ilgili koşu cinsi ve koşu grubunda Tulpar'ın tahminlerinde önde olmamasının sebebi büyük ihtimalle şurada gördüğünüz soru işareti. Kum pistte bir başarısı yok. At çimci bir at. Kısa, orta, uzun mesafelerde hepsinde de başarılı. Ancak pist türü olarak kum koşu için daha önce belirgin bir başarısı yok. Bu yüzden Tulpar onu tahminlerde vermemiş ama atın derecesine baktığınızda ve kategorisine baktığınızda oldukça başarılı olduğunu görüyorsunuz. Bu iki atla bu ayağa geçebiliriz. Langeron biraz dikkatimi çekiyor. Dün de söylemiştim. Form puanı çok iyi ama kategori olarak Akgün'den ve Redlock'tan geride. Buradaki kategori hesaplamasının sadece Tulpar tarafından yapıldığını da biliyorsunuz. sekizinci koşuya geldim. Koşu cinsi ve koşu grubunda Pıtır bizim birinci atımız. A G F'ye geldiğimizde Pıtır'ın ikinci sırada olduğunu görüyoruz. A G F'nin ilk atı da Özü Doğru. Dün de burada dereceleri itibariyle Özü Doğru'nun tek atılıp atılamayacağı ile ilgili bir değerlendirme yapmıştım. Hala bu konuda da bir kararsızlığım var. Ancak Pıtır'ın da gerek kategorisi gerek form puanı açısından iyi olduğunu, daha önce jokey ile de koşmuş olmasında bir avantaj olduğunu belirtmiştim. Eğer tek geçmek istiyorsanız Pıtır'ı kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi koşu grubu tahmininde ve koşu cinsinde bizim birinci atımız. Ancak değerler bakımından Özü Doğru biraz daha iyi gözüküyor. Daha fazla at yazmaya gerek yok. Bunu yine yukarıdaki A G F'nin iki yüz iki koşuda yüzde elli sekiz gibi bir oranla bir ve ikiden bilme ihtimali olduğu durumu var. Bu iki at bu ayak için yeterli olacaktır. Dokuzuncu koşu yine şartlı bir, bir koşu. Hemen A G F'nin tahminiyle bizim koşu cinsi tahminlerimizi ve dünkü seçimimizi değerlendirelim. A G F'nin birinci atı yedi Kurşunili bizim de favorilere yazdığımız bir at gördüğünüz üzere. Bir numaralı Ceyda Kızı ve biz sürprizlere yazmışız. A G F onu bire yazmış. A G F onu ikinci at olarak vermiş. on numaralı Safderun bizim favori atlarımızdan. Zaten hatta birinci atımız. Buradaki değerlendirmede de A G F'nin üçüncü atı. iki numaralı Dorukan'ı da bizim sürprizimizde bulunuyor. Burada arzu ederseniz bu ayaklar yani çok kesin bir bilgiyle konuşabileceğimiz ayaklar değil. Biraz da sezgisel hareket ediyoruz. Ceyda Kızı ve Doruk Kanlı'yı da A G F'nin atları olması sebebiyle bire yazabilirsiniz. Eğer kuponunuzu büyütecekseniz ya da diğer bizim seçtiğimiz atlardan birini çıkartabilirsiniz. Ben dokunmuyorum. Somut bir bilgi elimde olmadığı için. Son koşu Sur Şahin'i yedi numara. Her iki tahmin grubumuzda da birinci. Keza A G F'nin de birinci atı olmuş. Biz dün kurguyu yaparken hatırlarsanız bu ayakta bir banko atı ilke yazıp kalan diğer atları sürpriz beklentisiyle sürprize yazalım demiştim. Keza A G F'nin ikinci atı Dost Bağı Ekürüsü Roman olur dokuz numarayla bizim de sürprizlerimizde yer alıyor. altı numaralı Taçsız Kral A G F'nin üçüncü atı bizim de sürprizlerimizde yer alıyor. beş numaralı Eymen Ağa keza A G F'nin dördüncü atı ve Baba Bütün'de iki numaralı sıralamada bizim de sürprizlerimizde daha fazla uzatmamıştık koşuyu. Bu anlamda da belli bir örtüşme var. Hemen koşu içerisinde koşuyla ilgili birkaç ayakta özellikle buradaki koşu cinsi, koşu grubu ve A G F tahminleri üzerinden bu ayak mesela Pıtır'la A G F'yi yıkmayı düşünebilirsiniz. Özellikle ikili, sıralı ikili ve çifte için bu koşu ideal olabilir. Hızlıca bakacak olursak bu dördüncü koşudaki Hüma Hatun da A G F'nin atını yıkmak için düşünülebilir. Sıralı ikili ve çifte bahisler için. Ben burada koşu cinsi ve koşu grubu tahminlerindeki birinci atın A G F ile örtüşmediği zamanlarda sıralı ikili için ve çifte için değerlendiriyorum. Ki burada da Hüma Hatun'un her değeri bu koşu için ideal olarak ilk ata olmaya aday. Bu sebeple iyi oranlarla bahis yapılabilir. Gördüğünüz gibi bu ayakta da örtüşeceği için ganyanları düşük olacaktır. Keza burada da. Evet, dün çektiğimiz üç tahmin videosunun detayları için o videoları izleyebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linkleri var. Yorumlara lütfen görüşlerinizi paylaşın, tartışalım, birlikte değerlendirelim. Hepinize hayatta ve at yarışlarında bol şans diliyorum.